Kazak videomun ikinci bölümünden herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Kazağımı dikmeye omuz birleştirmeden başlıyorum arkadaşlar. Şöyle arkanın da ters yüzü, ön kısmında ters yüzü, şöyle ikisini de ters yüzüne çevirdim. Şuradan şöyle zaten ipim koparmadım arkadaşlar. İpim üzerinde. Şöyle her iki omuzdan da yirmi altı tane ilmeğimizi tığımızın yardımıyla birleştiriyoruz. Şöyle şu şekilde tığımı aldım. İpimi parmağıma doluyorum. Bir tane önden, bir tane öndeki şişimden, bir tane arkadaki şişimden aldım. Tığımın üzerinde iki tane, şu ipimi içerinden geçirip ikisini birlikte çekiyorum. Tekrar bir tane öndeki şişimden, bir tane arkadaki şişimden, tığımda üç tane, üçünü birlikte çekiyorum. Sıkı yapmıyoruz arkadaşlar. Bol bir şekilde tekrar bir tane öndeki şişimden, bir tane arkadaki şişimden, tığımda üç, üçünü bir şu şekilde kesiyorum. Tekrar bir önden, bir arkadan, tığımda üç tane, üçünü bir şu şekilde çekip birleştiriyorum. yirmi altı tane ilmeğimi bu şekilde yapıyorum. yirmi altı tane ilmeğimi bir önden bir arkadan alıp üçünü birlikte çekerek şu şekilde geldim. Arkadaki şişimden de yirmi altı tane, öndeki şişimdeki de yirmi altı tane ilmeğimi şu şekilde birleştirdim arkadaşlar. Şimdi tığımın üzerinde bir tane var. Arkadaki ilmeğimle tekrar şu şekilde çekip arkadaki şişime takıyorum. Tekrar şu ipimi yaka örmek için burada bırakıyorum arkadaşlar. Bu ipim uzun bir ip. Şimdi tekrar döndüm. Kazağımın aynı şekilde diğer omzunu da birleştiriyorum. Tekrar ikisinin de ters yüzü.
Tekrar şöyle bakın, üzerinde ip bırakmıştım. Parmağıma doladım. Bir tane öndeki şişimden, bir tane arkadaki şişimden, her iki şişimden de yirmi altı tane ilmeğimi tekrar bu şekilde diğer omzumu da birleştiriyorum. Diğer omzumu da bir önden bir arkadan her iki şişten yirmi altı tane ilmeği şu şekilde birleştirdim. Şurada ipimizi eklediğimiz yer arkadaşlar. Şöyle şu şekilde ekledim. Tekrar arkadaki şişimden bir tane aldım. Şu şekilde çıkarıp tekrar arkadaki şişime takıyorum. Bakın şu ipi eklediğim ipti arkadaşlar. Geldim şurada tekrar dönüp geldiğim iple bağlayıp sabitliyorum. Şuradan ipimi kestim. Şöyle şu misinama bütün ilmeklerimi geçirip şimdi bir şişe topluyorum arkadaşlar. Şöyle kazağımın dikmesinde şöyle ters yüzünden yapıyorum arkadaşlar. Ters yüzünden bakın etek ucundan başladım. Makine dikişi olarak kol altına kadar geldim. Siz istediğiniz şekilde dikebilirsiniz. Geldim, kol oyuntumuz olmadığı için kolumuzu hizalayıp dikiyoruz arkadaşlar. Şöyle şu kolu da aynı şekilde makine dikişi olarak diktim. Şimdi kolumu çeviriyorum. Şöyle kazağımın içine yerleştiriyorum. Bakın şu şekilde ayarlayarak dikiyorum. Şurada şuradan aynı şekilde bütün etrafını makine dikişi olarak dikip kazağımı bitiriyorum.
Bu şekilde kazağımın bütün etrafını dikip kazağımın dikme işini bitiriyorum. Kazağımın dikme işlemini bitirdim arkadaşlar. Arka yüzünden incecik makine dikişi olarak kazağımı dikip dikme işlemini bitirdim. Şimdi kazağımızın yakasını örerek devam ediyorum. Şöyle misinama topladım arkadaşlar ilmeklerimi. Şimdi diğer bir misina daha aldım. İki tane misina ile öreceğim arkadaşlar. Yakamızın arkasını açık bir şekilde öreceğim. Şöyle bakın, ipim zaten omuz birleştirme ipim üzerinde, bu ilmekte omuz birleştirme ilmeğim arkadaşlar. Şöyle örmeden tığımı aldım. Kazağımın ilk önce arkasından yaka ilmeklerini örerek devam ediyorum. Bakın şöyle arada bir tane boşluk oluştu. Boşluktan bir tane ilmek aldım. Düz bir şekilde ilk önce birinci sırayı düz olarak örüyorum. İlmeklerimi birinci sırasını yakanın ikinci misinamla düz olarak örüyorum. Eğer sizin kısa misinanız varsa yakayı yuvarlak bir şekilde de örebilirsiniz arkadaşlar. Benim kısa misinam olmadığı için iki tane misina ile örüyorum. İlmeklerimi düzelterek şu şekilde örüyorum. Geldim. Bakın tekrar arada bir tane boşluğum var. Şimdiki ilmeğim omuz birleştirme ilmeğim. Şu aradan tekrar boşluğu kapatmak için bir tane ilmek alıyorum. Aldığım ilmeği de düz bir şekilde örüyorum.
Şöyle ön kısmına geçtim. Bakın şurada omuzda örmeden, ilmek örmeden dönüp uzattığım yer arkadaşlar. Buradan da şu şekilde üç tane ilmek alıyorum. bir, iki, üç. Şişime üç tane ilmek aldım. Düz bir şekilde örüyorum. Geldim, bakın burada ilmek bırakıp döndüğüm yer arkadaşlar, arada bir tane boşluk oluştu. Bir tane boşluk oluşan yerden ilmek aldım. Düz bir şekilde örüyorum. Tekrar iki tane ördüm. Tekrar ilmek bırakıp döndüğüm yer, kazağımın ön kısmı, yakada ilmek bırakıp döndüğüm yer, bir tane ilmek aldım. Düz bir şekilde ördüm. Tekrar tekrar arada bir tane boşluğum oluştu. üç tane ilmek bırakıp gittiğim yerdeyim. Yanından hemen bir tane ilmek aldım ve düz olarak ördüm. Tekrar önde ilmeklerimi bıraktığım yer. Bütün ilmeklerimi düz bir şekilde örüyorum. Bakın tekrar geldim. İlmek bıraktığım yer, arada boşluk oluştu. Bir tane ilmek aldım. Aldığım ilmeği de düz bir şekilde ördüm. Tekrar üç tane ilmeğimi ördüm. Arada ilmek bıraktığım yer, bir tane ilmek aldım. Düz bir şekilde ördüm. bir, iki tane ördüm. Tekrar aradan bir tane boşluk oluştu. İlmek aldım. Düz bir şekilde ördüm. Tekrar bakın geldim. Tekrar bir tane boşluk. Boşluktan ilmeğimi aldım. Düz bir şekilde ördüm. Omzunda boşluk bıraktığım yer. Tekrar misinamla üç tane ilmek alıyorum. iki, üç tane ilmeğimi aldım. Aldığım ilmekleri de düz bir şekilde örüyorum. İlmeklerimi düzelterek birinci sıramı bitirmiş oldum. Tekrar bakın, aradan şu şekilde karşıya geçmiyorum arkadaşlar. Yakamızın arası açık olacağı için tekrar ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Bu sefer bir ters bir düz yaka ilmeklerimi örüyorum. İlmeklerimi düzelttim. Bir ters bir düz örüyorum. iki, dört, beş tane ördüm. İlmeğim fazla olduğu için bakın ilmeklerimi azaltmak için ikisini bir ördüm. Ters ördüm. Düz ördüm. Ters ördüm. Düz ördüm. Tekrar ters beş tane ilmekten sonra tekrar iki tane ilmeğimi şu şekilde birlikte ördüm. Tekrar ters, düz, ters, düz, ters, düz. Tekrar ipimi önde beş tane ilmekte bir arada ikisini bir örüyorum. Tekrar bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Bu şekilde sıramın sonuna kadar bir ters, bir düz örüyorum. beş tane ilmekte bir, bir tane de ilmek eksiltiyorum. Sıramın sonuna kadar bir ters, bir düz olarak geldim. beş ilmekte de iki tane ilmeğimi birlikte örerek ilmeklerimi azalttım arkadaşlar. Şişimin üzerinde tam şu anda altmış dört tane ilmeğim oldu. Döndüm tekrar şu karşıya geçmiyorum. Bu sefer düz yüzündeyim. Bir sıra tersten örüyoruz, bir sıra düzden, arayı açık örüp sonradan dikiyoruz arkadaşlar. Tekrar tersi ters, düzü de düz olarak altmış dört tane ilmeğim var. Yaka ilmeğim altmış dört tane ilmeğimi bir ters bir düz olarak örüyorum. Söylediğim gibi arkadaşlar, eğer kısa misinanız varsa yuvarlak bir şekilde de örebilirsiniz. Ben bu şekilde bir ters bir düz kazağımın yakasını ilerletip tekrardan geliyorum. Kazağımın yakasını bir ters bir düz on sıra örüp tamamladım arkadaşlar. Şöyle birkaç sıra ördükten sonra da tek misinamın birini bıraktım. Tek misinayla devam ettim. Şimdi bütün ilmeklerimi keserek kazağımın yakasında bitiriyorum. Düz yüzünden bütün ilmeklerimi şu şekilde keserek kazağımın yakasında bitiriyorum. Bir tane örüyorum. Diğerini şu şekilde üzerinden atlatıyorum. Tabi siz istediğiniz gibi kesebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde kazağımın yakasını bitiriyorum. Şu aradaki açık ördüğüm yeri de arkadaşlar arkadan ince bir şekilde dikip kazağımı bitirip tekrardan ölçülerini vermek üzere geliyorum. Kazağımın yakasının kesme işlemini bitirdim arkadaşlar. Şimdi kazağımın ölçülerini de vereyim sizlere. Şöyle kazağımın boyu kırk sekiz santim arkadaşlar. Eni de elli sekiz santim arkadaşlar. Kazağımın kolu, kol boyu kırk iki santim. Kolunun eni de yirmi üç santim arkadaşlar. Böylelikle bir videonun daha sonuna geldim arkadaşlar. Kazağımın yapımı bu kadar. Beni takip etmeyi, videomu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.